Merhaba sevgili yarışseverler. 13 Ocak Perşembe İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Malum İzmir'de 7 koşu az atlı bir program olunca işler en azından ön plana çıkan isimler erken bitti. Ben de bitmişken videoyu yükleyelim, canlı yayını çekelim. Sonrasında katılanları izledikten sonra daha sonrasında da dostlarımız izleyebilsinler. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Heyecanı hep birlikte bugün İzmir'de 7 koşulu bir programda yaşayacağız. Dün Bursa'da ve İstanbul'da, daha doğrusu şu vakitlerde İstanbul yarışında son koşu noktalandı. Dilsu Halis Karataş'ı bulunca kazandı. Gündem yol bulamadı derken yarışlar bitti. Dördüncü ayakta Zeybek Flight geldi. Bunlar at yarışının belki de güzelliği sevgili dostlar. Düşünün. Ben bile 1, 2, 3, 4 yazdım. Zeybek Flight geldi ama aslında bizlerin yattığı yerde bazı insanlar da mutlu oluyorlar. Bizde de hata var. Bunun geçen gün örneğini de yaşadık. Can Ömer'im yarışında. 1, 2, 4, 5 yazdık. Can Ömer'im geldi. Geçtiğimiz günlerde, hatta dün yayında da bunun sohbetini yaşadık sevgili dostlar. Bazı atlar benim için o grubu geçemezler statüsünde ama hani at yarışının tabirinde at atı geçer vardır ya sevgili dostlar. İşte o tamamen doğrudur. Bugün de bunun örneklerini yaşıyoruz. Evet, ister istemez yarışseverin çoğunluğunun oynadığı isimler veya jokeyler hata yaptığında isyan bayrakları çekiliyor ama belki de at yarışı böyle güzel. Çünkü bir gün bizlerin kaybettiği yerde başkaları seviniyorken başkalarının kaybettiği yerde de bizler seviniyoruz. Aslında temel bu. Çok takmamanızı öneriyorum at yarışını kafanıza. Israrla da bunu söylüyorum, dile getiriyorum, anlatıyorum sevgili dostlar. Niye diyorum bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın diye? Çünkü çok taktığınızda ister istemez hasta olursunuz veya canınızı sıkarsınız. Bunu her daim dile getiriyorum. Daha demin sevgili Murat kardeşim Bursalı isyan etti. Bayrakları indirdi. Ben dedi sezona kadar at yarışı oynamayacağım abi dedi. 1, 2, 3, 4 yazdım. Zeybek Flight geldi dedi. Onu da anlıyorum. Yani hani ne derler? Yargılamıyorum. Hak veriyorum ama bazen çok takmamak gerekiyor. Yani açık söyleyeyim. Bazen gerçekten istemeyince olmuyor sevgili dostlar. Hiç beklemediğiniz anda bu oyundan para da kazanabilirsiniz. Öyle de enteresan bir oyun. At yarışı nankör oyundur derler ya sevgili dostlar. Tamamı odur yani. O yüzden günün keyfini yaşamanızı, çıkarmanızı öneriyorum. Yani başka da diyecek bir şeyim yok. Çok takmayın, bütçeyi de aşmayın. Her daim söyleyeceğim budur. Celal Topçu, Nihat Aktaş, Nihat Ünlü. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Hızlıca, çok uzatmadan 10 dakikada yorumlayacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz. Bugünün tek tesellisi Şimşek Efe oldu. Çok kolay bir yarış kazandı. Abilerini de geçti. Yavaş yavaş yukarıya göz kırptı. Belki beşli ganyan özelinde söyleyeceğim. Şimşek Efe'ye gitseydik bir şeyler kazanabilirdik. Çünkü Zeybek Flight da cazip ama bazen kurguda yanılıyoruz. Muammer Tuncay selam, hayırlı yayınlar demiş. Bahadır Erbay, Bahadır komutanım da kardeşim yazmış. Cansın diyorum ona da. İşi gücü rast gelsin. Durmuş abi, Durmuş Hüsem, iyi yayınlar, bol şanslar demiş. Ona da selam olsun. Geçtiğimiz günlerde hipodromda beraberdik kendisiyle. Tanıştık. Aylar sonra, seneler sonra tanıştık diyebiliriz. Çünkü Durmuş abi de ilk üyelerimdendir benim. Yani nasıl diyeyim, en başından beri benimle birlikte. Yani beni anlayabilen insan olunca insan daha keyifli oluyor sevgili dostlar. Birinci koşu 3 şart X mücadele. 3 yaşlı İngilizler start alacak. Yarış yaşamına bu pistte başlayıp ardından son idman görüntüsünde gayet haklı, heybetli duran 2 numaralı Run for Happiness. Willpower, bilenler bilir. Sabırlının anne kardeşidir sevgili dostlar. Ben bugün her ne kadar yarış kum pisti olsa da bu tay kum pistte yarış yaşamına kazanarak başladı. Baba Hakim'den olma sebebiyle bugün birinciliğin güçlü adayı olacaktır 2 numaralı Run for Happiness değerli dostlar. Nihat Aktaş, boş ver kral, önümüze bakacağız, seninleyiz her daim yazmış. Sağ olsun var olsun. Her zaman söylüyorum. Dün dünde kaldı sevgili dostlar. Bugün İzmir yarışı var. Bugün cepte para mı yok? Pas geçin. 10 lira mı var? 1 lira oynayın sevgili dostlar. 1 liraya beşli ganyan oynanıyor. Oynayın, açın güzel beşli ganyan. Verdiğim birer tane at var. Onların yanına iki ayağa birer tane at yazın. Ensenizi yaslayın geriye doğru. Geçin televizyonun karşısına, keyifle oynayın. Kimse size bu oyunda 100 liralık, 50 liralık oynayacaksınız diye bir pres yapmıyor sevgili dostlar. Her zaman dile getiriyorum. Mustafa Ergin merhaba yazmış. Teşekkürler. İkinci koşu Maiden dişilere ait mücadele. 4 yaşlı Araplar start alacak. Yarış yaşamına çim pistte başlayıp ardından kum pistte sulu sahada bir yarış daha gören, o gün için talihsiz kaybeden, bugün yarış yaşamına başladığı jokey Sinan Özen'e emanet edilen 7 numaralı Koca Dağ sevgili dostlar. Yüce Dağ'ın anne kardeşi Gaye Hanım yavrusu. Anne attı Tan 100'e gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. 7 numaralı Koca Dağ bence bugün uygun rakipler yanında birinciliğe Maiden'da veda etmeye yakındır değerli dostlar. Bahadır Erbay da kardeşim valla muhabbetin yeter demiş, sağ olsun var olsun. Geçtik 3. koşu, 4 şart 4 ve yukarı Arapların mücadelesi İzmir yarışlarında start aldığı son yarışında valla sanırım jokey inisiyatif aldı. Yani hayatımda gördüğüm en enteresan yarışlardan biriydi o gün Aslan Soylu için. Birden ön tarafa gelmek istedi. Bugün bence kendi yarışını koşacaktır. En azından ilgilileri de bu yönde tercih bulunacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gitmesi yine hata olacaktır. Bugün ön tarafa gidecek atlar da var. Yerini iyi alması halinde 2 numaralı Aslan Soylu sonlarda Gökhan Kocakaya ile kuvvetli gelip kazanabilir. Gökhan Kocakaya da bugün herhalde İstanbul'da 2 tane yarış aldı çarşamba gününde. Bakalım İzmir'e de gitti. Orada neler yapacak? Benim sizlere önereceğim isim bu koşuda 2 numaralı Aslan Soylu. Ama her zaman dile getiriyorum sevgili dostlar. Zaman zaman at sahipleri, antrenörler, At ilgilileri bu yarışları, bu videoları izliyorlar. İzledikleri için de bazen kendi guardlarını alınca, guardlar alındığında bu kez farklı enstantaneler de çıkıyor. Bugün Golden Pass'in yalnız kalması gibi. Yani ilk düşündüğünüzde kalmaz diyorsunuz ama at yarışında bu var yani. Kalıyor. Yani o gün onu kalıyor yani bir şekilde kalıyor. Siz buna ister kötü niyet taşıyın, ister iyi niyet taşıyın. Ama at yarışında bu var. Yani ben inanın açık söyleyeyim kendi atımızla bile bekle dediğimiz yarışı kaçarak kazandık. O kadar da net söyleyeyim sevgili dostlar. Bundan herhalde 8 ay falan önceydi, Mart ayıydı. Yani bunu yaşıyoruz. O yüzden hep söylediğim gibi bazen bırakın direktifti, jokey bile inisiyatif alabiliyor. İşte Aslan Soylu'nun son yarışı da muhtemelen jokey inisiyatifidir. İlgililerin kaçın dediğini düşünmüyorum ama tabii ki oluyor bunlar. Ben güçlü geleceğini düşünüyorum 2 numaralı Aslan Soylu'nun. Dördüncü koşu Francesco Sponza koşusu. Allah rahmet eylesin. 4 büyük yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde namı diğer kuru soğan, patlıcan, patates. Onur Yetkin değerli büyüğümüz, kuru soğan 2100'de 5'te 3, İzmir'de 14'te 9 yanlış hatırlamıyorsam. Ankara'da 2, Adana'da bir yarış ardından yeniden evine gelen son yarışında Kingman Go'nun kazandığı Delavere'nin ikinci, Kuru Soğan'ın da herhalde dördüncü olduğu yarıştı ki El Nino'da üçüncü olmuştu o gün. Ben bugün son yarışını görme avantajıyla sevdiği İzmir pistinde istediği gidişatı da bulan ön tarafa gidecek rakiplerini pozisyon altına alıp etkili düzlük sprintini o viraj üzeri kullanacak olan 2 numaralı Kuru Soğan'ı Özcan Yıldırım'la kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlar. Bir aksilik olmazsa gücünü konuşturacaktır. Ayakları düz bassın. Her ne kadar Özcan Yıldırım formsuz olsa da ben bugün şanssızlığını kırabileceğini ve eski kuru soğanı bizlere gösterebileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Geldik günün 5. koşusuna. Muammer Tuncay da Aşan Baba'yı tek tutuyorum demiş. Yani işte hep dediğim gibi sevgili dostlar, Aşan Baba'yı Muammer Tuncay tek tutuyor, takip atım diyor. Ya ben onun yerinde olsam bu ayakta başka at yazmam. Ha, bana sorarsanız bu at bugün yarış kazanır mı? Kazanmaz. Hani ben herhalde elemeye başlasam önce Aşan Baba'yı, sonra Perfect Runner'ı, sonra Jotunheim'ı, sonra El Nino'yu, sonra Kuru Soğan'ı elerim. Yani ne demek istediğimi anlayın ama at yarışında at atı geçer. Allah korusun yarışta bir şey olur. Aşan Baba yalnız kalır. Herkes uyur. Liderliği alır. 800 virajını geçer. 5 boy önde döner. Arkadakiler geleyim derken Aşan Baba 3 boyla kazanır sevgili dostlar. At yarışında bu var. Yani o yüzden hep söylüyorum. Ben sizin yanınızda sizlerin kaçırdığı isimleri gösterebilmek için varım sevgili dostlar. Evet, bugün belki programa baktığımızda bir koşuda cazip isim çıktı. Hatta iki koşuda da cazip isim çıktı diyebiliriz. Yani en azından kağıt üzerinde.
Ama dediğim gibi yani orada küçük dokunuşlar çok önemlidir. Mesut Aksaç'ın yazdığı gibi seni dinlemeden oyun yapmıyorum, oyun kuramıyorum demiş. Ne mutlu bana yani. Orada dinleyip beni anladıktan sonra kendi oyunuyla bütünleşirse, bir de kendi tuttuğu atı tek atarsa ne mutlu bana sevgili dostlar. Yani ben ses kaydında günde eski kış sezonu, yaz sezonunda özellikle düşünün yani bir saatimizi 10 dakikadan 6-4 yarış olduğunda 15 dakikadan bazen bir saat insanlar beni dinliyorlar gün boyunca, yani o bir saatlerini ayırıyorlar. Beni anlamak için ki anladıklarını bütünleştirmek için. Bu da benim için çok önemli bir detay sevgili dostlar. Geldik günün 5. koşusu satış 2 mücadelede start aldığı son Kocaeli yarışı sonrası evine dönen. Bugün ön tarafa gidecek iki tane rakibini sonlarda güçlü ataklarıyla gelip geçmesini beklediğim 2 numaralı Dulat. Mertcan Çelik'i buldu. Daha önce böyle rakipleri geçti. Bugün de bir aksilik olmazsa sonlarda düzlükte dışarıyı bulursa 2 numaralı Dulat birinciliğin güçlü adayı olacaktır. At yarışı hatalar oyunu. Son İstanbul yarışını izleyin. Gündem yol boyu çıkamadı yani çıkamadı. Gökhan Kocakaya kötü yerlerde kaldı. Kaybetti. At yarışının doğası bu. Düşünün yani dil suyu tek atanlar nasıl keyif yaşadılar sevgili dostlar. Halbuki çıksaydı, yerini iyi alsaydı, kuvvetli gelseydi bu sefer gündemi tek atanlar mutluluktan uçup gündemi değiştireceklerdi. Benim ses kaydındaki tabirimle, ama olmadı. Geldik 6. koşu Maiden dişilere ait mücadele. Bölündü bu yarış. Arap atları start alacak. Yarış yaşamına 3 koşu ile başlasa da bir süre geri alınan, ardından tekrar 2 aya geri alındıktan sonra bu kez bence kendini hatırlatacak olan, çok kuvvetli kardeşleri bulunan 2 numaralı Baybora. Eskiden bir Beybora diye bir at vardı. Bilenler bilir. Ben 2 numaralı Baybora'nın bugün temiz kağıdını sahaya yansıtıp gücünü Muhammed Mirbilgin'le konuşturacağını düşünüyorum. Benim sizlere önereceğim isim Arapların dişilere ait mücadelesinde 2 numaralı Baybora olacak değerli dostlar. Ve geldik son koşu İzmir yarışlarında. Son koşuyu da yorumladıktan sonra bugün de İzmir yarışlarına noktayı koyacağız. Yayına anlık gelenlere teşekkür ediyorum. Beğeni butonlarına bassınlar. Katılamayanlar da zaten birazdan tekrarını izleyebilirler. Herkes var olsun. WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızı oluşturup belki de sizlerin kaçırdığı cazip isimleri öğrenmek isterseniz, yarış nasıl koşulur, kim nerede durur onları da bilmek isterseniz 0553 425 59 30 yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. WhatsApp üzerinden de mesaj yazarak bana ulaşabilirsiniz. Ercan Ertanç hayırlı akşamlar demiş. Özkan Avcı da selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam diyorum. Geçiyorum son koşuya. 15 handikap kısraklara ait mücadelede start aldığı son 3 yarışında yavaş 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 formu arttıran 1 numaralı Serpinti Erhan Aktuğ'la start alacak. Bugün yarış gidişatında her ne kadar ağır kilosu olsa da Koşunun en iyi yerinde gideceğini düşündüğüm, kalite olarak da bir nebze olsun bu rakiplerden daha iyi gördüğüm ki zaten kilo avantajı da kilo dezavantajı da bunu ortaya çıkarıyor. 1 numaralı Serpinti bence bugün 3 ay sonraki 4. yarışında Erhan Aktuğ'la 600 ile 400 arası kendini gösterip birinciliğin güçlü adayı olabilir değerli dostlar. İzmir yarışlarında çiçek açmasın, dikkat edin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Yaklaşık 2019'un Haziran'ından beri ara ara sizlere sesleniyorum. Bugün de seslendim sevgili dostlar. Biliyorum güzel insanların yüreğine bugün de dokunduk. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. At yarışı modern toplumların sosyal ihtiyacıdır. Mustafa Kemal Atatürk, bunu da unutmayın sevgili dostlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.